Şırnak'ta bir kişi sporun önemine dikkat çekmek için Silopi'den Cizre'ye kadar koştu. 50 kilometrelik mesafeyi 6 saatte koşan sporcu alkışlarla karşılandı.
Startı Habur sınır kapısından verdi. Yolları, ovaları, dağları aştı. 50 kilometrelik koşuyu Cizre'de bitirdi. 53 yaşındaki Ramazan Değer bayram ziyaretine gittiği memleketi Şırnak'ta sporun önemine dikkat çekmek için farklı bir etkinliğe imza attı. 4 ay antrenman yapan Değer 40 dereceyi aşan sıcaklıkta Silopi ilçesi yakınlarındaki Habur sınır kapısından sabah başladığı koşuyu Cizre'deki Nuh Nebi Camisi önünde tamamladı. Toplam 50 kilometrelik yolu 6 saatte koşan Değer'i cami önünde bazı sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar alkışlarla karşıladı.
Habur'dan Cizre'ye kadar koşan yok. Dedim ben koşacağım ve de gençlere tavsiye etmek için. Gençlere örnek olsun diye ben bunu yaptım. Herkes yapabilir, yapan yok.
Daha önce Edirne'den Habur'a bisikletle giden Değer'in sıradaki hedefi ise
Bisikletimle İstanbul'da haca gitmek. Yüce Rabbim izin verirse inşallah.
50.